Maşallah şenlik başladı. Akşam yemeklerini yediler. Anaçlarımız yediler, yarısı yedi, yarısı duruyor. Ufaklıklarımız koşturuyor sağa sola. Aç göz bunlar ya. <laughs> Maşallah maşallah. Arkadaşlar. Hareketler güzel. Sağlıkları yerinde inşallah. Koşturuyorlar. Büyüklerimiz, anaçlarımız yemeklerini yediler. Dinlenmeye çekiliyorlar yavaş yavaş. Küçük civcivlerimiz sağa sola koşturuyor. <laughs> Sularını veriyoruz. Tozu dumana kattılar. Büyükleri şöyle. Maşallah maşallah. <laughs> Bak. Yavaş yavaş sakin olun. Sakin olun gençler. Gel, gel buraya. Gel. Tamam gel sen buraya. Gel gel. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar nasıl acıkmışlar. <laughs> Maşallah. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Akşam yemeklerini yediler, sularını içiyorlar, dinlenme çekecek. Biraz sonra bir 5 dakika sonra kimse kalmaz burada. Her şey biter. Şöyle biraz ıslatalım. Çok toz yapıyor. Oğlum koşmayın lan, yavaş. Sakin olun. Allah Allah, şuraya bak. Bugün bir değişiklik var ama. <laughs> Hayırlısı olsun. Her gün yapılan işler. Her günkü sakinlik. Bugün bir heyecan var burada. Şöyle ıslatalım, tozlu, çok toz oldu.
Ey yavrum ey. Lan yavaş, sakin olun. Allah Allah. Şuraya bak. Anaçlarımız telergiyi gagalıyorlar. Lan yavaş lan, saçam size, al lan gel. Gel lan buraya. Gel buraya. Keçilere bak ya. Allah Allah. Tamam yeter yeter hadi. Sakin olun, sakin olun. Bak bir daha yem vermem ha. Bunlara açık büfe yaptık biz. Bir 500 gram civarında yediler. 500 gramdan sonra durakladılar. 500 gramı yiyorlar. Bak ilk 10-15 gün 500 gram yiyorlar. Sonra biraz şöyle bir durgunluk oluyor. Ama önünde hiç eksik etmeyeceksin. Önünde full olacak yem. Ondan sonra yavaş yavaş bir 400 gramı falan iniyorlar ama 300 gramı 300 350'yi de falan gördüm. 350'yi. Daha aşağı inmiyor. Bazı 350'den aşağı inmiyor. Yani açık büfe gözleri doysun gibi söyleyenler oldu da açık büfe verelim gibisinden. Hani yemez diye. Yemez diye bir şey yok. Yiyor. 300 gram 300 gram düşmüyor. 350 gram falan gördük. Bak. 500 gramdan 350 grama falan düştü. Ama ondan sonra devam etti. Bilmiyorum ne oldu. Biz mi yanlış yaptık bilmiyorum ama full önünde hiç eksik etmedik. Her zaman elinde önünde vardı. Hep doldurduk doldurduk. 500 gramı yediğini biliyorum. 350 grama da düştüğünü biliyorum. Yani 350 ile 400, 350 ile 500 gram arası illaki yiyor. O da çok yani. Şimdi kazcılık için. Kazcılık yapacaksan, bu işi şu boyutta yapacaksanız bu fazla. Gerek yok o kadar. Ya ben denemek için yaptım. Bakayım dedim de kafamda soru işareti kalmadı. Bir deneyeyim dedim. Ne kadar yer falan. 500 gramı yiyor. Bana mısın demiyor. Ama şöyle yiyor derken can isteyince gidip yiyor. Her zaman öyle zırtıp yiyip bitirmiyor. Yani yemi 500 gram koy önüne. Kaz başına 500 gram koyarsan yarım kilo. 300-350 gram falan yiyor. Sonra çekiliyorlar kenara. Kenara çekiliyorlar. O akşama kadar gidiyor.
O önündeki o 500 gramı birazcık birkaç tanesi bile olsa yarına kalıyor. Tabii biz onu birkaç tane yapmıyoruz. Yine dolduruyoruz. Hesabımıza göre 500 gramı bir günde yediği oldu ama o da 10-15 gün yiyor. 15 gün sonra falan bırakıyor onu. Nasıl önümde var diyor. Hani yem bitti. Telaş yapma riski yok. Telaş yapmadığı zaman tabii sakinlik oluyor, huzurlu oluyor. Bir onu deneyelim dedik ama ondan sonra da çok fazla bir şey olmadı. Yine şey yapıyor. Mesela bir 10 gün 15 gün sonra o 350 gramdan sonra yine yükseltiyor, çoğaltıyor onu. Yani ona açık büfe vermenin bir anlamı olmuyor. Onu söyleyeyim. Ben hani dedim açık büfe vereyim de hani yemden tasarruf eder miyiz? Hani tasarruf dediğim de şey hani ne derler? Fazla yemez de kendisi keser mi yani? Kendisi yemeyecek. Yoksa yem tasarruf yaparsa hiç vermesin, yemez. Kendi kendine yem yemesini sağlayayım dedim. Olmadı. Hani çünkü birkaç arkadaşlar denemişler. Öyle oluyor dediler de bize deneyelim dedik. Olmadı. Yani biz onu beceremedik. Bizde olmaysa herhalde onlarda da olmaz diye düşünüyorum ama öyle diyorlarsa vardır. Yalan söylüyor demeyelim. Vardır bildikleri. Ama biz onu beceremedik. Sürüsüne başladı bak bereket. Hayvanlar güzel. Toptaş Kaz Çiftliği bu akşamki görevini yerine getirmiş bulunmakta. Yemlerini, sularını verip bunlar da burası artık onların parkı. Dinlenme alanları. Lambamızı yakalım. Kendimize dinlenmeye çekilelim. Bunlar da kendi kendilerine eğlensinler. Görüşürüz arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı bereketli sezonlar dileriz. İşleriniz rast gitsin. Hayırlı işler.